Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
İzleyicilerimiz ne yapıyorlar? Kanalımıza abone oluyorlar ve mutlaka videomuzu beğeniyorlar ki daha fazla insana ulaşabilelim.
Sağ olsunlar.
İlişkiler konuşmayı çok seviyoruz. Çünkü ilişkilerle tekamül ediyoruz.
Evet.
Ee, ve daha sağlıklı, daha kaliteli ilişkiler yaşamak adına bol bol sorular üretiyoruz. Hı hı. Bize gelen sorular da bu yönde. Peki erkekler ilişkilerde ne gibi hatalar yapıyorlar?
Erkekler ilişkilerde ne gibi hatalar yapıyorlar?
En çok yaptıkları hatalar neler?
Hmm. Bana erkekleri soruluyorsa demek ki Saba Deniz'e de kadınları sorulacak.
Elbette. <laughs>
Doğru anladım değil mi? Peki, harika. Şimdi erkeklerin ilişkide yaptıkları hataları siz seviyorsunuz ya, madde madde vereyim. Bir, ilgisizlik. Bir ilişkinin içinde kadınların en büyük besin kaynakları erkeklerin aslında ilgileri. Burada e, ilgisiz kalan erkekler, tabii kadınlar bu talebi dile getirdiklerinde bu sefer kadınların ihtiyacı artıyor. Basit ufak tefek ilgilenmelerinde bile o ihtiyaç giderilmediği için muazzam bir boşluk kalıyor. Sonra işte kadınları çok eleştirici olmakla suçluyor erkekler. Çok gözü doymaz, artık ona daha ne yapacağımı bilmiyorum gibi şey yapıyor. Bunun bir dengesinin kurulması lazım. Kadınlar ilgiyi severler ve dozunda ilgiyle eşinizi, partnerinizi beslemenizde, onu sevdiğinizi, arzuladığınızı, beğendiğinizi, takdir ettiğinizi, ki zaten biz hepimiz partnerimizi sevmek isteriz, değil mi? Takdir edilesi biriyle olmak isteriz, sevilesi biriyle olmak isteriz filan.
Tabii. Bunu göstermekte de bir sakınca yok ey erkekler.
Bu kadar basit.
<laughs>
Aynen. Yani kadınlar saat başı istemiyorlar bunu. Gün içinde aklıma geldi, nasılsın? İşte bir fotoğraf, bir hal hatır sorma çok mutlu ediyor kadınları. Ee, birinci hataları ilgisizlik. İkinci hataları, bazı erkekler çok flörtözler. Bir, bu flörtözlüğün ayarı da böyle çok hmm, net bir şey değil, böyle daha saydam bir yerde duruyor çünkü. Aldatmaya girmiyor, sadakatsizliğe de girmiyor. Çok böyle bir gri alanda bir şey o flörtözlük.
Hmm. Ben aslında masumum.
Aynen öyle ve hani çoğunlukla da ya benim işim bu filan gibi oluyor. İşte Instagram, Twitter, Facebook gibi işte sosyal mecralarda flört halleri, e, sokakta flört halleri, iş yerinde flört halleri, e, bir yemekte, bir davette, bir yerde o flörtöz tavırlar kadınların hem itici bulduğu hem de çok riskli bulduğu ve kadınların kafasına kuşku uyandıran hareketlerdir. Sizin işiniz biraz flörtözlük gerektirebilir. Ne bileyim, siz bir bayan kuaförüsünüzdür filan.
O da böyle eski şeyden kaldı, bayan kuaförü.
<laughs>
Şimdi kadın kuaförü deyince çok sert olur değil mi? Kadın kuaförü falan. İşte e, filan hani biraz böyle daha flörtöz olabilirsiniz ama sonuçta partnerinizleyken mesai yapmıyorsunuz. Başka bir alan, başka bir mecra partnerle beraber olmak. O yüzden ilginizi, dikkatinizi e, partnerinize vermelisiniz. Üçüncüsü nobranlık. Bizim bazı erkeklerin çok kaba davranışları oluyor. Kaba söylemler ya da kaba davranışlar.
Hmm.
İşte ya benimsin ya kara toprağın, bunu giyemezsin, kolundan tutmalar filan, sözel şiddet, e, fiziksel şiddet, kabaca davranışlar.
Hmm. Ne biçim olmuşsun, ne biçim giyinmişsin. Hmm.
Biz işte şuralıyız, bu bize yakışmaz, biz işte böyleyiz, buralıyız. O zaman oradan biriyle beraber ol yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
E, bu nobranlık ilişkilerde Türkiye'de özellikle bizim toplumda çok sık rastladığımız bir şey. Hatta bazı kadınların hoşuna bile gidiyor. Ben erkeği biraz böyle e, güçlü severim, daha doğulu severim filan bir konsept var ya.
Hmm.
Yani o, o eril bir şey değil, o daha şiddetli bir şey.
Hmm. Evet, biraz incelmek gerekiyor sanırım ve o kabalığın altında aslında bir zayıflık da yatıyor büyük bir ihtimalle.
Zaten güçsüz olmamak için o şeyler geliştiriliyor ya.
Kalkanlar.
Bak, Anadolu'da çoğu abonemiz bilir, nasılsın denmez. Anadolu'da aç mısın denir.
Hmm.
Yani biriyle karşılaşırsın veya işte evine evine gidersin. Orada nasıl, yani nasılsın çok batılı bir şeydir. Anadolu'da önce aç mısın diye sorulur. Dolayısıyla çok daha böyle e, yaşama dairdir Anadolu'nun şeyi.
Yaşama dair.
Hayatta kalmaya yöneliktir. O yüzden de o güçsüz hatıralar, güçsüz genler, güçsüz hikayeler bir önceki kuşaktan gelen her yeni kuşağa daha güçlü olmak zorunda, öyle bir itki yaratıyor. Dolayısıyla biraz böyle güç sembolü gibi gözükse de bildiğin yani nobranlık şeyleridir bunlar.
Hı hı.
Dördüncü maddemiz benim hep ideal erkek nasıl olur videosundan da tanıdık gelebileceği üzere. Aslında dört A tutarsızlık, dört B duyarsızlık, dört C kararsızlık.
Hı hı.
Yani erkeğin iyisi, erilin iyisi tutarlı, duyarlı ve kararlı olur. Yani bugün ilişkideyim, var mıyım, yok muyum? Hani o karışık frekansları kadına sunduğunuzda, kadına gösterdiğinizde kadınlar genellikle güvende olmak isterler. Arayışları önce güvenliktir bir manada. Sizin bu tutarsız, kararsız, duyarsız tavırlarınız, işte e, gittiğiniz ortamda bir personele duyarsızca davranmak, işte o garson aşağılamak falan gibi düşün. İşte hayvana, börtü böceğe daha böyle kötü davranmak. E, kararsız bugün, yarın e, bu, Bugün söylediğini yarın işte ya ben aslında onu demek istemedim ya da ben öyle bir şey demedim gibi falan gibi şeyler kadınları çok böyle hani yine irite eden davranışlar, erkeklerin yaptığı temel hatalardan bir tanesi.
Şaka şaka. <chuckles> Hı hı.
Beş, annelerine karşı bazı erkeklerimiz aşırı bağımlı. Yani annesi bir telefon açtığında elindeki işi bırakıp dünya dursun, koca koca yani bir iş insanı bu adam.
Dünya dursun.
İşini gücünü bırakıp annesinin ricasına ya da telefonuna, ya tabii ki anamızı babamızı seveceğiz ama ne demek istediğimi anlatabiliyorum umarım.
Hı hı. Hı hı.
Tırnak içinde söylüyorum. Anne olunca akan suların durduğu, her hafta sonra anneyle muhakkak yemek yiyelim, ona kahvaltıya gidelim, annemi şöyle yapalım.
Hı.
Yani üçlü bir ilişki yaşanıyor. Adam, hanımefendi ve annemiz.
Hı.
Yani bu kadar girift olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Annelerimiz belli bir yerde e, durması daha iyi olur.
Bir şekilde kendi merkezinde olması gerekiyor artık yet- bir yetişkinin.
Evet, kendi merkezinde olmayan erkekler işte ilişkilerinde böyle bir hata yapıyorlar. Ee, bunun devamında şöyle bir maddeden daha söz edebiliriz. Ee, sanırım altı olacak bu. Partnerinden de, yani hanımefendiden de kadından da annelik beklemek.
Hı.
Benle hiç ilgilenmiyorsun diye sürekli suçlamak, insan bir çay koyar demek, ben işte hep böyle ütüsüz mü olacağım demek ya da niye sen hiç yemek yapmıyorsun demek ya da yaptığın bu yemeklere niye özen göstermiyorsun filan, bana işte çorabımı alır mısın, çorabım kalmam, yani git kendi çorabını kendi al be adam. Yani anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Hı hı.
Hep böyle bir annelik, bakım, ay şuram ağrıyor ne olur şuraya işte bir off, bir masaj yap, ya şöyle oldu şunu yapalım falan gibi.
Bakım.
Bu da erkeklerin ilişkilerde yaptığı önemli hatalardan bir tanesi. Yedi numara, kıskançlık.
Hı.
Aşırı kıskançlık. O kim? Ne zaman tanıştınız? Kaç yıldır arkadaşsınız? Sen hayırdır böyle bugün böyle giyinmişsin? Sen kızlarla buluşmayacak mıydın? Nereye gidiyorsunuz? Orada kim olacak? Beni görüntülü ara, fotoğraf çek. Ben sana bu kıyafeti giyme demedim mi? Gibi e, yedi ceddin araştırmalar, işte iş yerinde bir erkek arkadaşıyla öğlen yemeğine çıkıyor mesela kadın. Onun işte bütün profillerine girmek, senin o öğlen yemeği yediğin adam bu mu lan falan, hani böyle değil mi?
Hı.
E, çok kabalaşılabiliyor. Bu biraz o nobran tavra da giriyor. Bu çok büyük kıskançlık. İşte profilini kapat. Senin niye bu kadar takipçin var? Bu üç adam seni niye takip etti? Bunları niye kabul ettin? Bu çok boğan bir şey. Çünkü kadının ilişkiden beklediği birinci şey güvenlik, ikinci şey özgürlüğünün e, devamı ve bilmesi. Ya benim arkamda bir adam var, bir erkek var. Bunun şeyiyle e, İlişkiden böyle beslenmek. Arkasında duracağı, destek alması gereken adamdan bir de böyle özgürlüğüne kastedildiğinde kadınların çoğu ilişkilerden gitme eğilimine giriyorlar ve sekizinci ve son şeyimizde bazı erkeklerimizin ilişkide yaptığı şöyle bir sorun oluyor, şöyle bir yanlış yapıyorlar. Tek taraflı aşırı cinsel beklenti. Sabah sevişelim, akşam sevişelim. Sabah sevişelim, akşam, akşam sevişelim. Üç gündür niye bunu yapmıyoruz? Ben işte sen beni hiç arzulamıyor musun? Hadi sevişelim. Yani uyuyorsunuz gece işte bir de adam diyor ki sevişelim. Hep söylüyorum arkadaşlar, kadınlar kettle gibidir. Yavaş yavaş ısınırlar. Kadına o ortamı, o havayı, o frekansı, o anı yaşatmalısın ki o da konsantre olsun ve hani o da seni arzulamaya başlasın.
O da bedenini açabilsin.
Gönlünü, bedenini, ruhunu açabilsin. Yani tuvalete gider gibi basit bir sevişme istediğinizde kadınlar buna her zaman cevap vermek zorunda değiller ve veremiyorlar. Veremediklerinde de suçlanıyorlar. Bunlar sekiz temel ilişkide yapılan hatalar. Umarım ülkemizdeki ve yurt dışındaki bütün erkekler bu videoyu en az bir kere izlerler, maddeleri çıkarırlar ve üzerine biraz düşünürler. Ee, bir yüzleşme yapıp hangi maddelerde eksik olduklarını açık gönüllülükle çalışırlarsa çok daha kaliteli güzel ilişki kurabilirler güzel kadınlarla.
Daha sağlıklı, daha kaliteli ilişkilerimiz olması için gerçekten çok güzel bir rehber video olduğunu düşünüyorum. Lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın.
Ya bakalım neler yazacaklar, değil mi?
Buralara eklemek istediğiniz maddeler varsa ya da iyi kötü deneyimleriniz varsa lütfen bizlerle paylaşın.
Yorum etkileşimi çok önemli. Hiç söyleyecek bir sözünüz bile olmasa teşekkür ederiz yazsanız dahi bir etkileşimde bulunmak istiyoruz. Teşekkür ederiz.